Gabriel Batistuta ile bir efsaneyle şu anda birlikteyiz. E, Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde. E, mañana e, un muy muy importante final con italianos con, eh, contra españoles.
Şampiyonlar Ligi'nde final zamanı ve çok önemli bir karşılaşma. Yıllarca İtalya'da forma giyen birisi olarak bu maçla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Pienso que va a ser un partido muy táctico, porque eh, en Italia la táctica es la base de, del fútbol y va a enfrentar un equipo como el Real Madrid que, que, que tiene mucha velocidad, mucha dinámica, o sea, va a ser un partido,
Özellikle taktiksel açıdan yoğun bir maç olacak. İtalya'da taktik futbolun içinde çok önemli bir yer tutar. Oldukça dinamik ve bir o kadar da ilginç bir karşılaşma bekliyorum. Bu maçta favori yok. Ayrıca sürpriz de yok. Real Madrid de kazansa, Juventus da kazansa benim için hiç sürpriz olmaz.
E, ¿Qué Zinedine Zidane eh, cambia en Real Madrid?
Sizce Zinedine Zidane bu sezon Real Madrid'de ne gibi şeyleri değiştirdi?
no, no sé exactamente, pero algo habrá cambiado porque desde que llegó el equipo se, se asentó, tiene mucho equilibrio y, como vos decías, van a jugar la segunda final consecutiva, que, que es algo insólito casi.
Bu maçı da kazanırlarsa iki yılda iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu elde etmiş olacaklar. Neler olduğunu söyleyemem ama Zidane'ın bir şeyleri değiştirdiği kesin. Daha sert bir takım oluşturduğu da. Benim için Zidane karakter ve kişiliği çok iyi olan hem teknik direktör hem de insan olarak harika birisi.
Sí.
Así que
Peki Gianluigi Buffon için neler söylemek istersiniz?
Eh, ¿Qué para Buffon?
ah, sí, Buffon merece, merece ganar la, la final.
Buffon belki daha önce hiç Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamadı ama harika bir kariyere sahip. Bana kalırsa bu finalle birlikte de bu güzel kariyeri
Eh, no tiene una Copa eh, Champions.
No tiene, pero
taçlandırabilir.
Eh, tú sabes eh, partido.
Roma formasıyla Galatasaray'a karşı oynadığınız karşılaşmayı hatırlıyor musunuz?
Tú juega contra Galatasaray.
sí,
Sí, sí.
Evet, hatırlıyorum.
no me acuerdo el resultado.
Yani daha doğrusu maçı hatırlıyorum.
No sé si, no, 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 no recuerdo, pero he jugado en, sí, contra un equipo muy buen, buen equipo, un equipo muy fuerte, el Galatasaray.
Karşılaşmanın skorunu değil. Yine de o zamanki Galatasaray'ın çok iyi ve zorlu bir takım olduğu aklımda yer etmiş.
¿Qué sabes eh, para fútbol turco?
Türk futboluyla ilgili neler biliyorsunuz? Örneğin Arda Turan Barcelona'da oynuyor. Tanıyıp bildiğiniz isimler var mı?
Eso tiempo. Arda, por ejemplo, Arda Turan en Barcelona.
Sí,
Evet, birçok iyi Türk oyuncu var. Emre Belözoğlu'nu hatırlıyorum mesela.
no, muy buen jugador. Emre, Emre Belözoğlu.
Emre benim zamanımda Inter forması giyiyordu ve oldukça da iyi bir futbolcuydu.
Jugué con él, buen, buena,
Sí.
Ona buradan selamlarımı yolluyorum.
buena gente, saludos.
Eh, él continúa ahora.
Emre şu anda da oynuyor ve hala da çok iyi bir oyuncu.
Sí, no puedo creer.
Sí, sí, sí.
Gerçekten mi?
Ah,
Benim zamanımda tabii çok genç bir
Tenía veintiséis años.
ah, está bien, era muy joven cuando jugaba conmigo.
oyuncuydu.